8 asırdır güzel ahlakın, kardeşliğin, doğruluğun ve yardımseverliğin temsilcisi olan Ahilik Teşkilatı, Anadolu'nun vatan olmasına büyük katkı sağlamıştır. Ahilik Teşkilatı, Anadolu'da ticari ve ekonomik hayatı hep canlı tutmuştur. Selçuklu'dan Osmanlı'ya, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e Ahilik Teşkilatı, bugün de 1,5 milyonu aşan esnaf ve sanatkarıyla toplumsal hayatımızın en önemli parçasıdır. Bugün imalattan hizmete 491 ayrı meslek kolunda ülkemiz için üreten, ülkemiz için çalışan esnaf ve sanatkarlarımız, alın teriyle büyüyen yeni Türkiye'ye öncülük etmektedirler. Tarihimizden ve ahilik kültürümüzden aldığı güç ve ilhamla ülke ekonomisine değer katan esnaf ve sanatkarımız, geleceğe gururla ve umutla bakmaktadır. Cumhuriyetimizin 100. yılında yeni Türkiye, güçlü esnaf, güçlü ekonomi.
Bizler de esnafımızın özellikle güçlü sermaye karşısında ayakta kalması ve ona karşı direnmesi için 2002'nin sonundan itibaren AK Parti hükümetleri olarak gereken her türlü adımı attık ve atıyoruz.
Gümrük ve Ticaret Bakanlığı olarak esnaf ve sanatkarlarımızın çatı kuruluşu olan Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu ve bünyesindeki 3058 oda, 82 birlik, 13 federasyonla işbirliği içerisinde 1.589.213 esnaf ve sanatkarımızın başarısı için çalışıyor ve bu amaca yönelik hazırlanan projeleri hayata geçiriyoruz. Güçlü esnaf ve güçlü ekonomi hedefiyle Cumhuriyet tarihinde ilk defa esnaf ve sanatkarlarımızın sorunlarını çözümleriyle birlikte ortaya koyan bir strateji belgesi ve eylem planı hazırlayarak hayata geçirdik. Esnaf ve sanatkarlarımızın kredi kefalet kooperatifleri kefaletiyle Halk Bankası'ndan kullandıkları kredi faizlerini 13 yılda %50'lerden %4'lere düşürürken kullandırılan kredileri 90 katına çıkardık. Kaybolmaya yüz tutmuş mesleklere vergi muafiyeti ve faizsiz kredi imkanı getirdik. Ustalık belgesi olan girişimci ustalarımıza faizsiz krediyle iş yeri açma imkanı sunduk. Esnaf ve sanatkarlarımızın SGK prim borçlarını yeniden yapılandırdık ve emekli esnaf ve sanatkarlarımızın maaşından yapılan sosyal güvenlik destek primi kesintisini %15'ten %10'a düşürdük.
SGK prim borcunu ödeyemeyen esnaf ve sanatkarlarımızın sağlık hizmeti almasının önündeki engelleri kaldırdık. SGK'ya 12 ay ve üzerinde prim borcu bulunan esnaflarımızın bu borçlarını dondurduk. Esnaf ve Sanatkarlar Bilgi Sistemi ESBİS'i oluşturduk. Bu sistemle esnaf ve sanatkarlarımızın işlemlerini kolaylaştırdık ve hızlandırdık. ESBİS'i E-Devlet Kapısı üzerinden tüm esnaf ve sanatkarlarımızın kullanımına açtık. Hedefimiz, esnaf ve sanatkarımızın tüm sicil, belge ve meslek kuruluşu işlemlerini internet üzerinden yapmasını sağlamaktır. Esnaf ve sanatkarımızın uzun süredir beklediği perakende ticareti düzenleyen kanunu hayata geçirdik. Bu kanunla esnaf ve sanatkarlarımız artık alışveriş merkezlerinde yer alabilecek ve ticarette daha güçlü bir hale gelecek. Ankara'da yapılan esnaf buluşmasında ticari taksisini, hatlı minibüs veya otobüsünü yenileyen esnafın ÖTV'sinin devlet tarafından karşılanacağı, özel halk otobüsleri tanımının trafik kanununa ekleneceği, minibüsçü esnafların motorlu taşıt vergisi sorunlarının çözüleceği, metro ve raylı sistem bulunan yerdeki servisçilerin görevlerine devam edeceği, Başbakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu tarafından müjde verilmiştir.
Bu devlet millet için vardır. Ve siz milletin omurgasını teşkil eden Ahi Evran geleneğinin yolcularının sözde taleplerini yerine getirmek bizim için en onurlu görevdir. Bütün bu müjdeler hayırlı mübarek olsun. Ahi Evran haftanız kutlu olsun.
Bugün dünya, ahiliğin evrensel değerlerine her zamankinden daha fazla ihtiyaç duymaktadır. Bakanlık olarak hedefimiz, çocuklarımıza yaşanılabilir bir dünya bırakmak için Ahi Evran-ı Veli'nin mesajlarını tüm dünyaya ulaştırmaktır. Ahiliği geniş kitlelere tanıtma hedefimizin bir parçası olarak Ahilik Ansiklopedisini milletimizin istifadesine sunduk.
Esnafı çıkartıp aldığınızda bizi biz yapan, bizi millet yapan temelden, özden, ruhtan geriye inanın hiçbir şey kalmaz. 1000 yıllık ahi geleneğine bakın. Paranın, esnaf ve sanatkarın hayatında inanın önem ve değer bakımından en alt sırada olduğunu görürsünüz. Önemli olan ahlaktır. Önemli olan dürüstlüktür. Önemli olan şu içinde bulunduğunuz birliktir, beraberliktir, kardeşliktir.